Sence de çok sıkıcı değil mi?
Efendim anlamadım.
Ben de anlamadım. Yani dakikalardır bakıyorum. Hiçbir şey anlamadım.
Anlaşılan sağlam bir sanat seversiniz.
Çok da boş sayılmam bu konularda. İsterseniz eseri sizin için yorumlayabilirim.
Buyurun, eser sizin.
Sanatçımız bu eseri neden akvaryumun içine koymuş biliyor musunuz?
Neden?
Daha pahalıya satmak için.
Yani sanatçı bu eserimizde heykelde hiçbir numara yok. Biz bunu anca akvaryumla kilitleriz anlatmış.
Bravo.
Vay çakal.
Tam çakal. Ama yani şimdi sen ben de yaparız bunu. Sanatçının bizden ne farkı kaldı ki?
Hissettirmesi.
Ya küp şeklinde akvaryum içinde kaslı bir adam. Vallahi ben beceremedim. Buyurun beraber hissedelim.
Sanatçı belki eserinde yalnızlığı hissettirmek istemiş olabilir. Tek bir vücudun tüm yalnızlığıyla koca okyanusu doldurması gibi.
E yalnızım dese de olurdu. Bu kadar zahmete girmeye gerek var mıydı?
Belki de bu adam Pontus'tur. Olamaz mı?
Pontus, ha şu deniz tanrısı olan.
Bravo. Sizin kadar bronz birinden bu kadar mitoloji beklemiyordum.
Güzel laf sokuyorsunuz ama efsaneyi dinleyince bana hak vereceksiniz.
Hangi efsane?
Deniz tanrısı Pontus efsanesi. Efsaneye göre Pontus bir ölümlüye aşık olur. Ve ölümlüye aşık olunca cezalandırılıp tanrılığı elinden alınır. Tanrılığını kaybeden Pontus tüm heybetini, tüm o gösterişli halinde bir anda kaybeder. Sevdiği kadının onu bu haliyle sevmeyeceğini düşünür. Ve tekrar yeniden o ihtişamı kazanmak için tek bir yere saklanmak ister. Okyanusun dibine. Çünkü suyun içinde her şey daha büyük görünür. Pontus'un tek umudu sevdiği kadının orada onu bulup aşkına karşılık vermesidir. Ama maalesef kadının bir insan olduğunu hesaba katmaz. Sevdiği adamı kaybeden kadın ölene kadar Pontus'u arar. Ve efsaneye göre de Pontus'un hala suyun içinde sevdiği kadını beklediği söylenir.
Ben hiç böyle bir efsane hatırlamıyorum.
Ben de. Ama şimdi sanatçımız gelse, bize böyle bir efsane anlatsa, bu tasarımı ya da heykeli satın alır mıyız, almaz mıyız? Dürüst ol.
Efsane yalan olsa bile mi?
Yani önemli olan ne olduğu değil, nasıl pazarladığın.
Pazarlamacı mısınız?
Hayır. Mutlu et.
Ha kasapsınız.
Güzel şaka. Güzel şaka. Sizin meslek?
Ada ben. Ada Altunay.
Şimdi senden bahsediyorduk. Ne haber Mert ben?
Ben mutsuzum desen de olurdu. Bu kadar zahmete girmeye gerek var mıydı?